Değerli arkadaşlar, şimdi bakın performans programında Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün performans sayfasına bakıyoruz. Tabloya bakıyoruz. Bu tabloda kaçak inşaatlarla ilgili hiçbir sütun yok. Kaçak inşaatlarla ilgili hiçbir rakam yok. Belediyenin asli görevi kaçak inşaatları tespit etmek, mühürlemek, düzeltilmesini sağlamak ve yıktırmaktır eğer düzeltmiş. Yıkacak belediye. Belediye yıkamıyorsa ihaleye çıkartıp müteahhitlere yıktıracak. Çaydaşıra Mahallesi'nde bir arkadaşımın balkonunda, evinde oturuyoruz. Dedi ki, ya başkanım dedi, abi dedi, şu aşağıda bir bina yapılıyor. Bu nedir? Neyin nesidir? Bu bizim evin hemen bitişiğinde. Baktım, rekreasyon alanı. Bu alan 900 metrekare civarında bir parsel. Orada 6-7 tane böyle parseller var yan yana. Hepsi de dizilmiş. Hepsi boş, bir parselde inşaat yapılıyor. Bu dedim orada 900 metrekare, burada 40 metrekarelik %5'ini çünkü kullanabiliyor yönetmeliğe göre ve bizim imar planı plan notlarına göre %5'i de 40 metrekare falan eder. Dedim 40 metrekare şey kapalı alan yapacak, geri tarafı yeşil alan, şu bu olacak, çay bahçesi, may bahçesi, dinlenme yeri falan. Aradan 15-20 gün geçti, gittim dedi ki ya abi dedi ne 40 metrekaresi, bu önce 40 metrekare yaptı, şimdi bu 100 metrekareye geçti. Ben belediye başkan yardımcılarımızdan ikisine şikayet ettim. Ha 3 ay oldu. Yapı Kontrol Müdürlüğü gitti, inşaatı mühürledi. Çünkü inşaat 40 metrekareye geçti. 100-150 gidiyor. Mühürledi. Adam mühürü bozdu tekrar. Ha mühürü nasıl bozdu? Ben yetkililerden birisine söyledim. Dedim böyle böyle bir şey var ya lütfen buna müdahale edin dedim. Baktım iş daha hızlandı. Yani adam şeyi daha şikayetten sonra daha hızlandı. Çok enteresan. Neyse arkadaşlar hemen encümene gelmesi lazım. Sayın Başkan'a da açtım, dedim ki böyle böyle bir konu var. Başkanım eğer burada bu vatandaş 40 metrekarelik yere 200 metre, 300 metrekarelik kapalı alan yaparsa diğer parseller de bunu emsal gösterecek. Geçmişte olduğu gibi onlar da yapacaklar. Yazık günahtır. Lütfen müdahale edin dedim.
Arkadaşlar 3 ay geçti. Halen daha encümenden yıkım kararı çıkmadı. 3 ay geçti. Halen daha belediye encümenden bu binayla ilgili yıkım kararı, halen daha derken bundan bir hafta, 5-6 gün öncesine kadar bu ara çıkmışsa bilmiyorum. Halen daha encümenden karar çıkmadı. Encümene gelmedi evrak. Şimdiye kadar ben bunu sözlü önerge olarak soruyorum Sayın Başkan. Lütfen sözlü veya yazılı olarak cevabını da önümüzdeki toplantıda bekliyorum. Şimdiye kadar kaç tane kaçak inşaat yapılmıştır, tutanak yapılmıştır? Kaç tanesi encümene gitmiştir? Kaç tanesi hakkında yıkım kararı alınmıştır? Kaç tanesi yıkılmıştır? Ben sözlü olarak bu önergeyi veriyorum, cevabını da bekliyorum.
Yani benim olduğum yerde rantın olmayacağını sizler çok iyi biliyorsunuz. Şehir de çok iyi biliyor.